Hücre ne? Kök hücre niye farklı? Onu bir anlatır mısınız?
Söyleyeyim. Şimdi insan vücudu aşağı yukarı 200'den fazla hücreden oluşuyor. Her bir hücre artık belli bir seviyeye gelip kendi işini yapar hale gelmiş. Deri hücresi deri yapıyor, göz hücresi göz yapıyor, saç hücresi saç yapıyor. Ama biz yeni bir hücre daha bulduk. Bu hücre, yani bunu biz bulmadık tabii ki Kaliforniya Üniversitesi'nde. Vücutta bazı hücreler var ki yedek hücre olarak duruyorlar. Şimdi bu hücre bölünüp kendi halinde, yani bir hücrenin kök hücre olabilmesi için iki özelliği olması gerek. Birincisi bölünüp tekrar kök hücre olarak kalmak. İkincisi de organizmada bir yerde bir harabiyet olduğunda oradan mesaj gidiyor, biraz tahrip oldu tamir et diye. Nasıl vücutta bir mikrop girdiğinde vücudun askerleri gidip onu öldürüyorsa, tamir için de bir mesaj gidiyor. Bu mesajı alan kök hücre o bölgeye geliyor. O bölgeye gelince o bölgedeki ortam hangi hücreler acaba tamir istiyor, hangi hücrelerin yerine yeni yapılacak diye bir mesajlar zinciri var orada. Kabaca bunun adı parakrin mekanizma ama biz ona oradaki mesajlar zinciri diyelim. Bu mesajı alınca hücre önce öncül hücre oluyor, sonra yavaş yavaş o hücreye dönüşüyor. Mesela sinir hücresi olması gerekiyorsa sinir hücresi oluyor. Pankreas hücresi olması gerekiyorsa pankreas hücresi oluyor gibi.
Yani bunlar aslında bizim çok kıymetli ana hücrelerimiz. Bu ana hücreler ne gerekiyorsa, hangi görev gerekiyorsa ona gidiyor. Ben bunu şeye benzetiyorum. Biz şimdi hepimiz hekim olarak mezun oluyoruz, doktor olarak mezun oluyoruz. Hepimiz pratisyen doktor. Kimimiz cilt uzmanı oluyor, kimimiz kadın doğumcu oluyor, kimimiz kalp damarcı oluyor.
Evet.
Ama hala arkada bir ekip var ki bir gün eğer ülkenin ihtiyacı varsa ve diyelim ki o zaman kalp hastalıkları doktoruna ihtiyacı var, arkadan gelen ekip gidip hemen kalp hastalıkları uzmanı oluyor.
Evet, yani o kadar güzel tarif ettin ki bak bu benim aklıma gelmemişti. Ben de bunu başka türlü ediyordum ama seninki çok daha kolay. Yani şöyle, bu hücreler yedek hücreler. Bunlar ham madde diye düşünün. Ne oluyor? Vücudun bir şeye ihtiyacı olduğu zaman ona dönüşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu nasıl oluyor? Şimdi bakın aslında, şimdi biraz önce bakın burada hücreyi gördünüz biliyor musunuz? Bu bir hücrenin içi. İnanın bir hücrenin içi ince gidilip girince bunları görmeye başlanıldı. Bir fabrika gibi. Kendisi enerji üretiyor. Etraftan ham maddeyi alıyor. Onları işliyor. Örneğin hormon yapıyor, örneğin enzim yapıyor vesaire gibi. Bunu dışarıya veriyor. Artık maddeleri atıyor. Ya bir fabrikada olmayan bir düzen var. Ve bu düzen nerelerde var? Karıncada da var.
Yani inanılmaz bir düzen bu.
Hocam.
Ve bu beyin, yani bu hücrenin içindeki böyle bir beyin var. Şimdi bakın ne demek istiyorum. O şeyleri gösterebilir miyiz acaba tek hücreden gelişmeyi?
Tabii tek tek hücreden olan animasyonu da gösterelim.
Bakın şimdi. Şimdi bakın. Yarım hücre anneden geliyor. İyi düşünün. Yarım hücre de babadan geliyor. Bakın oraya gelince göstereceğim. Tek bir tanecik hücre oluyor. Tek bir tane. Şimdi bu hücre eğer ortam müsaitse hemen bölünüp 2 oluyor. Aynısından bir daha yapıyor. Bir daha bölünüp 4 oluyor. 8 oluyor. Şimdi 8 hücre olduğu zaman açık çoğaldılar. Nereden besin alacaklar? Yarısı diyor ki gel bunu besleyecek bir organizasyon kuralım. Yarısı da sanki aralarında konuşuyorlar. Biz de bebeği yapalım diyorlar. Bir kısmı çocuğun eşini yapıyor. Bir kısmı da bebeği yapıyor. Şimdi bakın. Bu hale gelmezden önceki hücrelerden bir tane alıp da mesela 8 hücreliyken 8 tane ayrı anne rahmine koysak 8 tane aynı bebek oluyor. Bıraksan tek oluyor. Gelelim. İkiye bölündü ya. Yani yarısı eşini yapacak, yarısı bebeği. Bebeği yapan kısımdan alırsan artık çocuk olmuyor. Ama çocukta olabilecek her türlü hücreye dönüşebiliyor.
Yani biz bu embriyonun içindeki, bu gelişimin içinde bir grup hücre bebeği, bir grup hücre eşini yapıyor. Şimdi bu eşini yapan gruptan hücre aldığımızda bundan bebek oluşmuyor artık. Ama hangi dokuya tamir istiyorsak o dokuyu yapacak biz kök hücreyi oradan sağlayabiliyoruz.
Evet. Şimdi bu iki şekilde elde ettiğimiz hücreleri bunlara embriyonik kök hücre diyoruz. Bunlar her hücreye dönüşebiliyorlar. Ama bundan da bir korkumuz var. Bunu organizmaya verdiğimiz zaman kontrol edemiyoruz. Bazen bunlar kansere dönüşebiliyor. Ama bunlar göbek kordon kanından ve erişkinden alınanlar değil. Bunlar embriyonik kök hücreler. Ama bundan da faydalanılıyor şimdi. Henüz çıkmadı ama yakında deneniyor, çıkacak. Kanser aşısı yapılıyor. Madem bu kanser hücresine benziyor, bunu verelim vücuda, kanser de değil. Vücut buna karşı müdafaa yapsın, kanser olunca da öldürsün gibi. Daha sonra hücreler aralarında tekrar iş bölümü yapıyorlar. Bir kısmı deriyi yapıyor, bir kısmı artık. Şimdi bakın, ince düşünün. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biz bugüne kadar farkında değiliz ama kaç kere öldük öldük dirildik. Mesela resimlerinizi koyun. Nerede o bebeklik haliniz? Nerede ilkokula giden haliniz? O bebek yok. Daha başka bir şey söyleyeyim. Şu kemikleriniz var ya bugünkü, 2 sene sonra yok.
Yerine yenisi geliyor. Nasıl saçımız 2 sene önceki saçımız değil gitti yerine yenisi geldiyse, nasıl sakalımız bir sene önceki sakalımız değil gitti yerine yeni geldiyse, bütün hücrelerimiz de değişiyor. Mide bağırsak 4-5 günde değişiyor. Kan hücrelerimiz de 120 günde bir değişiyor. Şimdi bunların yerine bir şey yapılıyor. Ve bu nereden yapılıyor? Kemik iliğindeki kan hücrelerinden. Yani buna kan hücrelerinin kök hücresi diyoruz. Kemik iliğinde bu hücreler var. Ve bu hücreler bütün kan hücrelerini, pıhtılaşmayı sağlayan trombositleri, mikroplarla mücadele eden beyaz küreleri, kan taşıyan kırmızı küreleri hepsini bu yapıyor. Şimdi o zaman biz bunu ilk defa göbek kordonunda da bunun çok olduğu görülünce çok akıllıca hematolog arkadaşlar kemik iliği almak, kemik iliğinden kök hücre almak da zor olunca acaba göbek kordonundan aldığımız kanla kan kanserini tedavi edebilir miyiz dediler ve hakikaten de ettiler. Ve uzun zamandır da göbek kordonundan elde edilen kök hücrelerle kan kanseri tedavi ediliyor.
Aslında burada çok önemli olan şey şu, kök hücrelerin deposunu bulmak lazım. Yani bize madem bunlar işimize yarıyor ve yarayacak gelecek biliyoruz ama bir de bunları nereden elde ediyoruz?
Evet.
Çünkü bunlar öyle çok bulunan şeyler değil, nadir bulunan şeyler.
Çok
Bunları bulmak için kemik iliği bunların bir yöntemiydi ama kemik iliği tabii insana zarar veren bir şey, kemik iliğine girmek. Ama buna karşılık yeni doğan bebeklerin göbek kordonunda bir kan miktarı kalıyor. Çünkü göbek kordonunu iki taraftan kestiğiniz zaman arada kalan bir boş kısım var. Bu boş kısımda bir kan var. Bu kanı aldığımız zaman biz o zaman kullanılmayacak bir kanı biz kök hücre deposu olarak kullanmış oluyoruz.
olarak kullanabiliriz. Şimdi çok güzel bir noktaya temas etti. Bakın neden söylüyorum. Kök hücre benim vücudumda da var. Ama bir bilim adamı diyor ki insan vücudundaki kök hücreyi bulmak samanlıkta iğne aramaya benzer. Ama bunun da yolunu buldular. Mesela bir yalancı sinyal veriyorlar vücutta bir yerde hastalık var diye. Hemen onu tamir için kök hücreler yola çıkıyor. Kanda bu yola giderken de aferez yöntemiyle bunları topluyorlar. Ve benim, evet, ama aradaki fark göbek kordon kanıyla bunun arasında çok büyük fark var.
Yani kanı süzerek bunu topluyorlar.
Neden? Şimdi bakın, benim vücudumda da var kök hücre ama bölüne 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 telomer denen bir kısım var. Onları kısalmış. Ömürleri kısa. Yani hücre eskisi gücünde değil.
Yani gençle yaşını almış bir olur mu? Olmaz. Biri yeni doğmuş hücre, biri yıllar geçmiş hücre.
Evet.